Köy batmış, bitmiş, köyde kimse yok.
Terk edilen köy burası.
Üzerine bir kadın daha çıkar, suyun aktığı yere kolunu sokardı.
E, hayat ağacı eski Türk e, inanışıdır.
Eğer burası korunma altına alınmazsa, saklanmazsa bir insan bu dört milyar yıllık güzelliği bir saat içerisinde tamamen yok edebilir.
Bir ışığın buradan belirip sanki döner gibi birleşip oradan kaybolduğunu gördük.